Herkese selamlar, ben Frey. Bugün sizlere bin saatten fazla Skye oynamak bana neler sağladı, neler öğretti bunlardan bahsedeceğim. Siz de bunları kullanarak çok hızlı bir şekilde rank atlayabilir, en düşük elo'dan en yüksek elo'ya kadar maçları tek başınıza domine edebilirsiniz. Evet, bunun nasıl olacağını ufaktan anlatarak başlayalım. Videoya başlamadan önce Skye oynarken nelere dikkat etmeliyiz? Bundan bahsederek başlayalım. Skye oynarken şunu unutmamanız gerekiyor en başında. bir ve beş oynamıyoruz. Biz bir takımla oynuyoruz ve bu takımın zarar görmemesini sağlamalıyız. Kurtumuzu da kullanırken, flashlarımızı da kullanırken buna göre kullanmalıyız. Örnek veriyorum, bir flash'ı böyle attığınız zaman bütün takım arkadaşlarınız bu bölümde duran kör olacak ve pozisyonlarını kaybedecektir. En kötü durumda kendilerini dışarıya doğru atmak zorunda kalacaklardır kör olduktan sonra. Ancak bu flash'ı çok basit bir şekilde hemen şu köşeyi geçtikten sonra patlattığınızda hiçbir problem olmayacaktır. Yani duvarların kenarlarını kullanmaya özen gösterin. Lambaya atacağımız flash'ı tam bu karşımızda değil, hemen bu köşeyi döndükten sonra attığımızda ya da site'e girerken atacağımız flash'ı şurada patlattığımızda hiçbir problem kalmayacaktır. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle Skye'da flash kullanırken birden fazla yöntemimiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunlardan birkaç tanesinden bahsedeceğim şimdi. Bir tanesi kısa attığımız flashlar, yani rakip takımın tepki verme süresinin olmayacağı flashlar olacak. Bir tanesi uzun flashlar olacak. Tüm takımımızı içeri sokmak istediğimizde kullanacağımız flashlar olacak. Bir tanesi fake flash, bir de timingli flashlarımız olacak arkadaşlar. Ufak ufak bunlardan bahsedeceğiz şimdi. İlk bahsetmek istediğim flash kısa flashlar olacak. Kısa flashlarda rakip takımın geleceği noktayı tahmin etmemiz gerekiyor biraz. Birazcık buna göre pozisyon almamız gerekecek. Örneğin bu el rakip oyuncuların B long'tan üstümüze doğru geleceğini düşünüyoruz ve yakından bir peek alacağımız konuma geçiyoruz. Rakip oyuncunun sesini duyarak yapmak çok sağlıklı bir hareket. Ancak sesini duymadan da daha ileriden de bir flash atıp bunun peek'ini yapabiliriz. Bu flash'ta arkadaşlar kısa bir mouse hareketimiz var. Mouse hareketimiz şöyle. Ufaktan sağa çekiyoruz, sonra bir daha sola çekiyoruz. Ya da tam tersine, işte buradan yapacaksak aynısını sola çekip sonra sağa çekiyoruz. Yani kuşumuzu böyle bir hareket ettiriyoruz. Ufaktan bir uçuruyoruz. Buna bir örnek gösterecek olursak arkadaşlar bu bölümde bekliyorum. Mesela hop mouse hareketini yaptım, flash'ı patlattım. Ve buna ben kör olmuyorum. Gördüğünüz gibi flash'ın patlamasını dahi görebildim az önce. Ancak rakip takım tamamen kör olacaktır. Ve bundan sonrasında şunu unutmamanız gerekiyor. Elinize silahı çekmenin bir süresi olacak. Bu yüzden birazcık dikkatli kullanmanız gerekiyor bunu. Yani tüm takım oyuncuları karşıdakiler kör olmamış olacaksa bu şekilde direkt elinizde bıçakla çıkmanız ölüm olabilir. O yüzden burada daha dikkatli hareket etmemiz gerekiyor. Yani rakip oyuncuların biraz daha yakına gelmiş olması gerekiyor açıkçası. Şu arkada çünkü buralardan cross koyan oyuncular olursa bu flash'ı yememiş oyuncular siz direkt vurabileceklerdir. Bu yüzden buna lütfen dikkat edelim.
Evet, flash örneği gösterecek olursak tekrardan hop bu. Mouse sağ sol yapıyorum hemen. Sağ sol. Ve dediğim gibi silahı elime çekmeden peek atmamam gerekiyor. Tekrardan gösteriyorum. Evet, çıktık ve fightladık. Bunu her noktada yapabilirsiniz. Örneğin hookah'da da aynı şekilde yapabilirsiniz. Bu sefer sol sağ yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu flash beni kör etmiyor ancak rakip oyuncuları genelde kör ediyor. Ve tepki verme süresi çok hızlı olduğu için oldukça zor tepki, tepkiler veriliyor. Bunu, sadece bunu kullanarak emin olun bayağı bir rank çıkabilirsiniz. Ancak çok agresif bir oyuncu olmanız gerekiyor bu durumda. Aynısını site'ın içinden yapabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Hookah'nın atladığını duydum anda hop buradan attım çıktım gibisinden. Ama tabii bunları atarken şu riskleri unutmayın arkadaşlar. Bu flash bazı oyuncuları kör etmeyecek. Yani buradaki beş kişinin kör olduğunu varsayarak oynamamamız lazım. Örneğin buraya attıktan sonra ilk bakacağım yer şu sol taraf olmalı. Eğer buradan ben wide peek, yani tamamen sola doğru çıkarsam bütün oyuncuların bu bölümdeki hedefi haline gelmiş olurum. Ve eğer ki mesela Hookah'yı kör ettik, blinded dedi bize, kör oldu diye bir tepki verdi Skye'ımız. Ve oyuncuların kör olduğunu düşündük. Ancak bu long'taki adam kör olmadı mesela. Şurasında duran adam kör olmamış olabilir. Hani o yüzden bu peek'leri atarken tek tek yapmamız gerekiyor bunu. Hani tam wide peek atarsak bu bizim için ölüm olabilir. Bunu unutmayalım. Gelelim bir diğer flash yöntemine. Bu flash yöntemi fake flash olarak kullanacağımız yöntem. Yani rakip oyuncuları ya flash'tan kaçıracağız, yani arkasını dönecekler flash'a, ya da flash'a ateş ederek crosslarını bozacağımız flash türü. Takım arkadaşlarımızı oynatmak istiyorsak bu şekilde, hani takım arkadaşlarımıza flash'ı patlatmayacağımıza dair takımdan konuşarak mouse'a basılı tutmamız yeterli olacaktır zaten. Sonrasında flash bir süre sonra patlamayacak bir noktaya kadar gidip etkisiz hale gelecektir. Ancak bunu istersek tek başımıza da kullanabiliriz. Bunu kullanmak için bir yöntemimiz var arkadaşlar. Bu da şöyle. Flash'ı attıktan sonra bire basıp silahımı elime çekiyorum ve gördüğünüz gibi flash kendi kendine hareket ediyor. Ancak bu flash'ın tabii ki de böyle bir yerde sıkışmasını istemezsiniz. Bunun için de farklı bir yöntem kullanıyoruz. Bu yöntem arkadaşlar, bu cross'u baktığım noktaya flash kendi kendine yolunu bulup gidecektir. Tabii bunun için belli başlı şeyler var. Örnek veriyorum, B short'a flash atmak istersem buraya attım flash, tabii ki de yolunu bulamayacak. Ancak lambaya bir flash atmak istiyorum ve lambanın şu bölümüne doğru cross'umu koyuyorum. Ve duvarın bu eğim kısmını kullanarak flash'ımı buradan böyle kaydıracağım. Surf yaptıracağım. Evet, basıyorum, sonra silahımı çekiyorum ve gördüğünüz gibi flash kendi kendine yolunu buluyor. Ben de arkasından gidiyorum. Eğer ki tabii ki bu flash'ı kendimi çok tehlikede hissedersem tekrardan patlatabilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde de patlatıp oyunumu oynayabilirim. Skye'ın çok iyi bir bireysel karakter olmasının yanında takım arkadaşlarınızla da çok iyi oynayabileceğiniz bir karakter olduğundan biraz bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum, bu kutunun üstüne çıkarız. Bir Phoenix oynayan takım arkadaşımız Long da burada elinde flash ile bekliyordur.
Biz buradan flash'ımızı göndeririz. Aşağı indiği anda patlatırız. Tam olmadı bu flash, bir daha atıyorum. Patlattığımız anda eğer ki Skye'ımız blinded derse, yani rakip oyuncuları kör ettiğine dair bir söz söylerse Phoenix elindeki flash'ı tekrar atıp ikinci bir şekilde buradan çıkıp peekleyebilir. Buna bir başka örnek olarak aynısını biz bireysel olarak da yapabiliriz. Cypher oynayan oyuncumuzdan mesela şu yukarıya, bildiğiniz gibi şurada bir kamerası var Cypher'ın. Buraya kamera atmasını rica ederiz ve long'a çıkan oyuncu bu kamerayı kırmak zorunda zaten. Kamera kırıldığı anda buradan kısa flash'ımı atıp ben de peekleyebilirim üstüne. Bu şekilde oyuncuları kör etme olasılığınız çok artacaktır. Çünkü burada oyuncunun olup olmadığından yüzde yüz olarak emin olacaksınız bu kamera kırıldığında. Bunun gibi play'leri k- takım arkadaşlarınızla kurabilirsiniz. İletişim kurarak, sova oklarıyla, traplerle gibisinden bir dolu play'ler var. Gelelim son flash yöntemimize. Uzun flashlar diyeceğiz bunlara. Bu flash yönteminde flashların patlaması az önce gösterdiğimizden tamamen zıt bir şekilde oldukça uzun olacak. Yani son saniyelerine kadar flash'ımızı kullanacağız diyebilirim. Bunun için de şöyle bir örnek gösteriyorum. Bu flashları atarken direkt böyle buradan atmak adamların zaten cross'u burada olacağı için bunu fark etmelerine neden olacaktır. Yani bu bölümden cross koyan bir oyuncu bunu oldukça rahat fark edip kırabilir. Kırmasa bile tepki verip arkasını dönebilir. Ancak oyuncuların dediğim gibi crosslarının olmadığı noktalardan flashlarımızı gönderebiliriz. Buradan bir örnek olarak mesela Bind'ın burasında bir delik var. Buradan bu flash'ı atarım. Buradan buraya koşana kadar şuraya kadar getirir, şuralarda patlatırım gibi örnekler ya da daha şey. Bunu atarken aynı zamanda dikkat etmeniz gereken nokta, bu flashları radardan takip edebiliyoruz biz. Yani tam istediğimiz noktaya geldiğinde patlatabiliriz. Gördüğünüz gibi şu an mesela tam istediğimiz nokta olmuş olacaktır. Bunu atıp radardan takip ederek tam noktasına geldiğinde patlatıp peek'imizi atabiliriz. Bunlar gibi uzun flash örnekleri göstereceğim şimdi sizlere birkaç tane. İkinci örnek olarak buradan site'a doğru atabileceğimiz tarzda bir flash var. Gördüğünüz gibi şu bölümlerde patlatıp bu üstten geliyor, buradan giriyor ve dediğim gibi oyuncuların buralarda cross'u asla olmayacak ve bu, buradan gelecek flashları fark etmeyecekler. Çünkü burada normalde oynayan bir oyuncu, örnek veriyorum şu bölümde oynayan bir oyuncu asla buraya değil buraya bakar ya da backside'dan oynayan bir oyuncu olsun bu şekilde bakar ya da buradan oynayan bir oyuncu olsun böyle bakar. Asla kimse buraya cross koymayacaktır ve bu gelen flash'ın geldiğini bile anlamadan kör olacaklardır. Bunu kullanırken kendiniz için de kullanabilirsiniz, takım arkadaşlarınız için de kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, takım arkadaşınıza dersiniz ki cross alın, hazır olun. Mesela takım arkadaşınız buraya kadar gelmiştir, bu bölümde bekliyordur. N B K'de yani şu bölümde bir adam olduğunu düşünüyorsunuzdur. Buradan flash'ınızı gönderirsiniz. Radardan takip ederek bakın görüyorsunuz. Tam N B K geldiği an patlattım. E tabi bunu, bunu yaparken de dikkat etmeniz gereken şeyler var. Şimdi gelelim bunlar nedir?
Bu flashları atarken arkadaşlar, bu flashlar eğer ki çok yukarıda patlarsa ona bakmayan oyuncu kör olmayacaktır. Ancak size bir hani blinded, yani kör ettim işareti gelebilir. Bu da şu anlama geliyor. Yani böyle çok kısa bir flash yenmiş olabilir rakip takım oyuncuları tarafından. Buna da çünkü karakterimiz tepki veriyor. O yüzden bu flashları, bu uzun flashları atarken şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Flash'ı olduğunca aşağıya indirdiğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Şu an radardan izliyoruz. Aynı zamanda bakın yeşil oku takip ederek, bakın buradan takip ediyorum flash'ımı. Gördüğünüz gibi yeşil oku ve ra-, radarı takip ettiğim anda doğru flash yöntemlerini zaten kafanızda yavaş yavaş kurabileceksiniz. Buna şimdi birkaç map örneği gösterelim.
Hawk out! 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 Hawk out!
Evet, gördüğünüz gibi bu tarz noktalar neredeyse tüm maplerde bulunmakta. Bunları bulmak tamamen size kalıyor bu noktadan sonra. Birazcık custom game'lerde zaman harcayabilirsiniz. Aim'inize hiç, hiç güvenmiyor bile olsanız sadece bu flashları düzgün kullanarak rank atlamanız ve üst ranklara ulaşmanız mümkün olacaktır zaten. Skye benim e, şu oyundaki en tehlikeli bulduğum karakterlerden biri. Birazcık flashlarımızı çalışarak oldukça kendimizi geliştirebileceğimiz bir karakter. Bu videonun ufaktan sonuna doğru gelelim. Skye ile ilgili daha fazla video çekmek istiyorum bu arada. Neler istediğinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Çanı da açarsanız bir sonraki videolardan en erken siz haberdar olup hızlıca rank tırmanırsınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hawk out!